Sevgili öğrencilerim tekrar merhaba. A Y T kamp çalışmamızın elli üçüncü gününde yine Heybet hocanızla birliktesiniz. Ve bundan önce hatırlıyorsunuz kas dokuya devam ediyorduk. Bugün kas dokunun sonuncu videosuna geldim. üç beş dakikalık bir şey zaten. Siz de böyle parçaları seviyorsunuz zaten. Ve bununla kapatacağız. Bundan sonraki videomuzda ise kritik bilgilerde kas, kemik, kıkırdağa dair e, geri kalan bilgileri göreceksiniz. Peki bugünkü videomuzun konusu ne? Kısacık demiştim. İskelet, kas ilişkisi, ama bunu önemsememezlik yapmayın. Üniversite sınavında da gelmişti, özellikle antagonist çalışmayla ilgili. Ama buraya detaya geçmeden önce bir kelimeyi hatırlatacağız. Yeni bir kelime vereceğiz. Öncelikle karıştırmamız, karıştırmamamız gereken iki kelime var. Bunlardan biri ligament kelimesiydi ve iki kemiği birbirine eklemlerde anlatmıştım, hatırlayın. Birbirine bağlayan yapılar. Birbirine bağlayan yapılar bağ doku yapılı demiştik. Ve bunlar kimlerde bulunuyordu? Oynar eklemlerle yarı oynar eklemlerde bulunuyor ama oynamaz eklemlerde bulunmuyordu. Mesela şu kemikle şu kemiği tutan bağlardı. Yeni kelimemiz ise tendonlar. Buna kas kirişi adını da veriyoruz. Bazen işte sporcularda, özellikle futbolcularda falan çok duyarsınız. Ee, işte şey tendonlarım yırtılmış falan derler veya kas kirişi. Acaba kimdir bu tendon? Tendon, şimdi ligament iki kemiği birbirine bağlıyor ya. Tendon ise kasları kemiklere bağlayan yapılardır. Kemiklere, çünkü kaslar kemiğin üzerinde e, sıyrılması gerekir. O kadar sağlam bağlıdır. Kasları kemiklere bağlayan yapılar. Bunlara da biz tendon veya kas kirişi adını veriyoruz. Ve bunun tendonların iki ayrı noktası vardır. Bunlardan birine biz iki tanım altta başlangıç noktası diyoruz. Bir diğerine ise tendonlar için bunlar bitiş, şey sonlanış noktası diyoruz. Başlangıç ve sonlanış noktası. Canım öğrencim, kasın Kas iki yere bağlanır. Kasın kemiğe bağlandığı bölge veya bağlandığı yere başlangıç noktası denir. Kas sadece kemiğe değil, ekleme de bağlanır. Sonlanış noktası ise kasın ekleme, ekleme bağlandığı bölge veya bağlandığı yer demektir. Bu iki tanım hiçbir zaman açık söyleyen bir öğretmen olarak benim kafamda e, hani çok içime sindirdiğim tanımlar değil, çok hoş bir tanım değil ama böyle işte tendonlarda iki nokta var. Kas kemiğe bağlandığı nokta başlangıç, e, kasın ekleme bağlandığı noktaya da sonlanış noktası diyoruz. Ve bizim kaslarımız hareketi sağlamak için genellikle çiftler halinde çalışır. Şöyle yazalım isterseniz. Kaslarımız, kaslarımız hareketi, hareketi sağlamak için genellikle, he, hepsi için geçerli değil ama çoğu, genellikle çiftler halinde çalışır. Çiftler halinde çalışır. Ve bunlardan, bu çiftlerden birincisi antagonist çalışma. Antagonist ne demekti? Hormonlarda çok anlattım. Zıt çalışmayla sağlarken bir diğeri ise sinerjit. Sinerji arkadaşça, ortak, sinerjit çalışma şeklinde. Genelde de karşımıza çıkan, açık söyleyeyim, antagonist çalışmadır. Şimdi buna şöyle bir örnek verelim. Üniversite sınavında da zaten gelen bu antagonist çalışmaydı. Mesela şimdi benim bu kolum bu şekilde duruyor. Ben bu kolumu hareket ettirebilmek için ne yapmam lazım? Bakın bir menteşe gibi bir kıvrılma meydana geldi. Şimdi önce şu an kolum gevşek durumda ve ben kolumu bükmek istiyorum. Siz de dümdüz tutun, elinizi şu pazu kemiğinizin üstüne kasa yerleştirin çok sıkmadan. Şöyle yaptığınızda bakın büküldükçe buranın sertleştiğini hissediyorsunuz. Kasıldığını hissediyorsunuz. Bunlara bükücü kas denir. Bura büküldü. Şura ise burayı bükmek için bura açıldı. Buna da açıcı kas deriz. Şimdi şöyle duruyorum bakın bükerken bükücü kasım kasılırken açıcı kasım gevşedi. İşte bu antagonist çalışmadır. Valla ee, şöyle şurası omuz olsun, kemik olsun. Şöyle kolumuzu verelim.
İşte şöyle bir şey yani, burası el falan filan. Şuna, pazu kemiğimizin üstündeki kaslara bükücü kas denir. Diğer bir adı daha vardır. Kapatıcı kas. Şu ise arkadaki açıcı kastır. Bakın bu arkayı açıyor, bu üstü büküyor ve kasılma sırasında bu kasılmış hali. Hareket için, kasılma için bükücü kas kasılır, açıcı kas gevşer. E peki böyleydim. Normal rutin haline getireceğim. İşte tekrar şu hale gelecek. Bu sefer bükücü kas gevşerken tam tersine açıcı kas kasılır. Bu da gevşeme durumunda olur. Birini öğrenin, diğerini ters çevirsin. Sadece bunu öğrenin. Bükücü kas kasılır, açıcı kas gevşer diyor. İşte buna antagonist çalışma deriz. Kimlerde görüldüğünü anladınız. Üyeler iskeletimizde, yani kollar artı bacaklarda kasların, kolumuzun, bacağımızın hareketi antagonist yolla sağlanır. Peki sinerjit çalışma ne demektir dersek, sinerjit aynı yönde olan demektir. Antagonist çalışmada şu var. Hareketi sağlamak için, açıklamayı da yazayım. Hareketi sağlamak için kaslardan, işte bükücü kas mesela, biri kasılırken diğeri gevşer. Antagoniste bu var. Ancak sinerjit çalışmaya geldiğimde aynı yönde hareket ederek hareket ederek kasılır ve gevşerler. Bunun da her zaman karşınıza iki örneği çıkacak. Örneğin karın kaslarımız. Karın kaslarımız kastığımızda da ee, nedir? Bütün kaslar kasılıyor. Ve gevşeyeceğimizde de bütün hepsi gevşiyor. Artı e, karın ve bel.
Karın ve evet neresiydi? Karın ve sırt kasları diyelim. Sırt kasları. Yanlış hatırlamıyorsam evet. Karın ve sırt kasları da sinerjit çalışmaya örnektir. Deriz, iskelet kas ilişkisini bitirmiş oluruz. Bazı kas dokuyla ilgili yine çok değerli kritik bilgilerim var. Kaçırmayın derim. Bundan sonraki videomuz kritik bilgiler videosu. Bütün iskelet sistemi artı e, kemik doku, kas doku, eklemler, kıkırdak dokulara ait kritik bilgileri vereceğim size. Burayı güzelce dinlediyseniz oturun şimdi hemen bir kaynaktan çatır çatır soruları çözün. Bir kenara atın. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz. Selametle kalıyorsunuz canım öğrencilerim.